Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakter çıkartma taktiği göstereceğim. Ya karakter ya yıldız gücü ya da aksesuar çıkıyor bu taktikle. Yani ben bir kere denedim. Rastgele çıktı dedim. Ama ikinci kez denedim. Yan hesabımda Pam çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Benim kutum yok, onun için normal göstereceğim. 15 kere Amber'e tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra gelip profil yerinde gene 15 kere Amber'e tıklayın. Ondan sonra dükkana gelip bakın 4 kere 4 kere Joker yazın arkadaşlar buraya. Sonra ücretsiz kutunuzu açın. Ben tek ücretsiz kutudan çıkarttım arkadaşlar bunları. Bakın yani yeni çıkarttım Pam'i. Görüşmek üzere. Bay bay.